Öncelikle geçmiş olsun Metin Beyciğim.
Teşekkürler.
Sizi boyun fıtığından ameliyat ettik.
Evet.
E, iki seviye. Ameliyat öncesi sıkıntılarınız neydi?
Ameliyat öncesi spor yapıyordum. Spor yaptığım için belli bir e, sağ kolumda güç düşüklüğü olmuştu. yüzde yirmiye kadar. Yani şöyle anlatabilirim. on kilo kaldırabiliyorsam bunu bununla iki kiloyu kaldıramıyordum. Yani güç düşmesi oluyordu. Ama şu anki bu şartlarda ameliyattan sonra ikisi aynı, hiçbir farkı yok diye anlatabilirim bunu.
Hı hı. Ameliyat öncesinde e, hastamızın babası da aynı şekilde e, boyun fıtığı nedeniyle ameliyat olmuştu kısa bir süre önce.
Evet.
Yani şunu anlatmaya çalışıyorum. Genetik faktörler de maalesef e, bu hastalıkta ön planda. E, ama ameliyat çok yüz güldürücü bir ameliyat. Mikro cerrahiyle yapıyoruz. E, Metin Bey'de olduğu gibi üç ay geçti üzerinden. Herhangi bir sıkıntımız da yok. E, bu ameliyat için e, negatif düşünen insanlara bir şey söylemek ister misiniz?
Yani negatif düşünen insanlar sakat kalmaktan korkuyor herkes ama e, sizin sayenizde bunun hani mikro cerrahiyle yaptığınız için özellikle şey olmadığını düşünüyorum. Yani zararlı olmadığını düşünüyorum ve çok faydalı. Şu an normalde benim e, boyun ağrılarım otomatik oluşuyordu. Sanki o bile oluşmuyor şu anda gerçekten. Yani şöyle oluşmuyor.
Süper.
E, sanki böyle yastıkta ters yattığımda bile sabah kalktığımda bir boyun ağrısı, baş ağrısı gibi. Şu an üç aydır baş ağrım yok. Boyun ağrım yok. Hiçbir şekilde yani e, önceki gibi değilim sanki ama bu demek ki fıtıktan olduğunu düşünüyoruz zaten. Bunun için ameliyat olduk. Ha, genetik faktörler babam da oldu evet. E, babam da çok iyi. O da çok mutlu. Onun da kol direnci iyi ama dikkat ettik tabii üç aylık süreçte. Yani mutluyum hayatımdan şu anda.
Çok geçmiş olsun.
Çok teşekkürler hocam. Çok sağ olun.